Değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün basınç konusunu işleyeceğiz. Basınçta katı basıncını bir kısmını işlemiş olacağız. Evet, başlamış olalım. Şimdi bildiğiniz üzere basıncı şöyle tanımlıyoruz. Birim yüzeye etki eden dik kuvvete biz basınç diyoruz. Birim yüzeye etki eden dik kuvvete basınç denir. Burada dikkat etmeniz gereken noktalardan birisi birim yüzey kavramı, bir de dik kuvvet. Yani basınçta dik kuvveti dikkate almış olacağız. Basınç P ile gösterilir. Birimi de Pascal'dır. Şimdi katılarda basınçla başlayalım. Hem katılar hem sıvılar hem gazlar temas ettikleri yüzeylere bir basınç yapacaklar. Katılarla basınçla başlıyoruz. Katılarda basınç iki tane etkene bağlı. Bunlardan birincisi ağırlık, ikincisi de temas yüzeyi. Katılarda basınç sorularını çözerken bu iki etkene dikkat etmemiz gerekiyor. Aklınıza farklı şeyler gelmesin, başka sebepler aramayın. Şu iki etkene odaklanın. Bu iki etkeni iyi anlarsanız soruları rahatlıkla çözebilirsiniz. Evet, şimdi ağırlıkla başlayalım. Katılarda arkadaşlar ağırlık artarsa basınç artar. Bunu şöyle düşünebiliriz. Şimdi bir masa var. Masanın üzerinde 5 tane kitap var. 5 tane kitap masada bir ağırlık oluşturuyor ve masanın ayakları halıda bir iz bırakıyor. Bir basınç yapıyor. Siz bu masanın üzerine 5 kitabın üzerine veya yanına 5 kitap da eklediniz. 10 tane kitap oldu. Masanın üzerindeki ağırlık 2 katına çıktı. Masa daha ağırlaştığı için masanın ayakları da halıya ne yapacak? Daha fazla basınç yapacak. Doğru mu? Veya şöyle düşünün. Kum bir zeminde yürüyorsunuz. Ayaklarınız iz bırakıyor doğal olarak. Daha sonra elinize iki tane ağır bavul alıyorsunuz. Aynı şekilde tekrar bu kum yüzeyde yürüyorsunuz. Sizin ağırlığınıza bir de ek olarak iki tane de bavul gelmiş oldu. Toplam ağırlık arttı ve böylece kumda daha çok battığınızı görürsünüz. İşte ağırlık artarsa basınç artar. Buradan geliyor. Gayet basittir. Herkes kolaylıkla anlayabilir. <clears throat> Burada bir şekil var. Bakalım. Özdeş küpler var burada. Ağırlıkları G. Şimdi şurası 1 numaralı bölge. Burada bir tane G var. Bir küp var. Yanında 2 numaralı bölge. Burada ise arkadaşlar iki tane küp üst üste konmuş. 1 numaralı bölgedeki ağırlık G iken 2 numaralı şu bölgedeki ağırlık 2G olur. Doğal olarak burada 2 numaralı bölge daha ağır olduğu için 2 numaralı bölgenin yapacağı basınç 1 numaralı bölgeden daha büyük olacaktır.
Ama burada şuna dikkat ediyoruz. Hepsi özdeş küpler, temas yüzeyleri eşit. Çünkü temas yüzeyi basıncı etkileyecek. Birazdan bahsedeceğiz. O zaman şöyle diyoruz toparlarsak. Katılarda ağırlık artarsa basınç artar. O zaman katılarda ağırlıkla <clears throat> basınç doğru orantılı olarak, daha doğrusu basınç ağırlıkla doğru orantılı olarak değişmektedir diyoruz. Ağırlık artarsa basınç artar. Ağırlık azalırsa basınç azalır. Gelelim ikinci etkenimize, temas yüzeyi. Buna biraz daha dikkat etmeniz gerekiyor. Ağırlıktan bir tık daha zor ama genel olarak kolaydır konu, onu söyleyeyim. Gözünüz korkmasın. Temas yüzeyi azalırsa basınç artar. Bunu baştan bir söyleyelim. Yani temas yüzeyi ile basınç ters orantılıdır. Bir cismin temas yüzeyini azaltırsanız o cismin uyguladığı basınç artacaktır. Şöyle düşünelim, birkaç örnek verelim. İki elinize kalemi alın. İki elinizi iki taraflı sıkıştırın. Kalemin sivri ucu diğer ucuna göre elinizi daha çok acıtacaktır. İki elinizle eşit kuvvet uyguladığınız halde sivri ucun elinizi daha çok acıtmasının sebebi sivri uçlu kısmın basıncının daha büyük olmasıdır. Diğer bir örnek, topuklu ayakkabı giyen birini düşünün. Bu kişi normal bir ayakkabı giyse bir zeminde, yumuşak bir zeminde kum olsun, bıraktığı bir derinlik olacaktır, bir iz bırakacaktır. Fakat topuklu ayakkabı giydiği zaman topuk kısmı o kumda daha derin bir iz bırakacaktır. Bunun sebebi topuklu ayakkabının temas yüzeyi azaldığı için basıncının fazla olmasındandır. Başka bir örnek günlük hayattan bıçağı düşünün. Bıçağın iki yüzü var değil mi? Bir tarafı keskin, diğer tarafı keskin değil. Bıçağın iki yüzü de demirden, aynı maddeden yapılmış. Bir tarafının keskin olmasının sebebi keskin yüzeyinin, temas yüzeyinin dikkat ederseniz diğer tarafa göre daha küçük olmasındandır. Yani bıçağın keskin tarafını biz ne kadar inceltirsek bıçak o kadar keskin hale gelecektir. Mesela tıraş bıçaklarını düşün, hani jilet dediğimiz bıçağa göre çok daha keskindir. Sebebi çok daha ince olmasındandır. Temas yüzeyi ne kadar ince olursa basınç o kadar artacaktır. Yine biz çiviyi duvara çakarken ne yaparız? Sivri ucu duvara gelecek şekilde çakarız. Çünkü sivri uçlu kısım daha çok basınç yapacağı için duvara daha kolay girecektir. Şimdi buradaki şekilde de gördüğümüz üzere G ağırlıklı iki tane cisim var. Bir numaralı bölgede, şurada bir numaralı bölgede 4S yüzeyi üzerindeyken 2 numaralı bölgede S yüzeyi üzerindedir. Bunların basınçlarını kıyaslarsak ağırlıkları eşittir. O zaman direkt temas yüzeylerine bakıyorum. Birincinin temas yüzeyi ikincinin temas yüzeyinden büyük olduğu için bir numaralı bölgedeki basınç azdır. 2 numaralı bölgedeki basınçsa daha çoktur. Evet.
O zaman özetimizi şöyle yapıyoruz. Katılarda basınç sadece ve sadece iki etkene bakacağız. Bağlıdır. Birincisi ağırlık, ikincisi temas yüzeyi. Ağırlık artarsa basınç artar. Temas yüzeyi azalırsa basınç artar. Peki, geçelim. Basıncı formül olarak direkt müfredatta yok. Yani hesaplamalara falan girmeyin deniyor. Ama bazı sorularda karşımıza çıkabiliyor. Kısa bir bahsetmiş olalım. Basıncın formülü ağırlığın yüzey alanına oranıyla bulunmaktadır. Ağırlık derken bazı durumlarda kuvvet oluyor. Bunu da alabiliriz. Ağırlığın birimi Newton'dur. Yüzey alanı metrekaredir. Newton bölü metrekare alırsak basıncımız Pascal olarak karşımıza çıkacaktır. P eşittir F bölü S. Bazı kaynaklarda P eşittir G bölü S de çıkabilir. Yani direkt kuvveti ağırlıkla almış olabilir. Bazen de S yerine A alabiliyorlar yüzey alanını. F bölü A da görebilirsiniz ama mantığı aynı, yani bir farkı yok. Şimdi basit örneklerle başlayalım. Şekildeki masa üzerinde iki tane blok vardır. Mavi bloklar. Çizimleri ben yaptım. Onun için biraz düzgün olmayabilir. Bunları özdeş kabul edelim. Bu masaya iki blok daha eklersek zemindeki basınç nasıl değişir? Şimdi demiştik ki basınç iki etkene bağlı. Bir cismin ağırlığına bağlı, ikinci olarak da temas yüzeyine bağlı. Burada temas yüzeyi olarak kastettiğimiz kısım şu siyah noktalar. Bunlar değişmiyor. Fakat masanın üzerinde iki blok varken iki tane daha eklersek ağırlık artar. Ağırlık artacağı için temas yüzeyi de aynı kaldığı için basıncı ilk duruma göre arkadaşlar artar. Yani basınç artar. Çünkü masanın taşıdığı yükler artmış oldu. İkinci örneğe bakalım. Cisim diyor okun gösterdiği şekle getirilirse basınç ilk duruma göre nasıl değişir? Şimdi bir cisim var. Şöyle yazalım üzerine, A cismi olsun. Bu A cismini ikinci ok yönünde baktığım zaman ters çevirmişler. Bir cismi ters çevirirsek, yan yatırırsak, amuda kaldırırsak vesaire ağırlığında herhangi bir değişim olmaz. Ağırlığını bunlar etkilemiyor. Fakat burada dikkat ederseniz temas yüzeyi değişiyor. Cismin temas yüzeyi sol tarafta 4S iken zemin üzerindeki temas yüzeyi sağ tarafta takla attırdığımız zaman, ters çevirdiğimiz zaman temas yüzeyi S'ye düşmüş. Yani temas yüzeyi küçülmüş. Peki cismin ağırlığına G dersek her iki durumda da ağırlığı G. Ağırlığı değişmiyor. Fakat cismin temas yüzeyi küçülüyor. Temas yüzeyi küçülünce basınç ne oluyordu arkadaşlar? Artıyordu. O zaman burada ne diyeceğiz? İlk duruma göre basıncı artar. Tamam. Dar yüzeyler, sivri yüzeyler, yani daha doğrusu şöyle cümle kurayım. Bir yüzey daraldıkça, bir yüzey sivrileştikçe o yüzeyin uyguladığı basınç ağırlığı aynı kalmak şartıyla artacaktır. Evet. Gelelim örnek 3'e.
Şekilde özdeş 5 küpten oluşan şekiller zemine 3 farklı şekilde bırakılıyor. Zeminlerdeki basınçların kıyaslamasını yapınız demiş. Şimdi bakalım. Hepsinde gördüğünüz üzere 5 tane küp var. Ağırlıkların hepsine biz G diyelim şunları. Diğerlerini yazmıyorum. Uzun sürmesin. Yani bunun ağırlığı da 5G, bunun ağırlığı da 5G. Üçüncü sıradaki bu küplerin ağırlığı da 5G. Şimdi basınçta iki şeye bakıyoruz her zaman soru çözerken. Bir, ağırlık, iki, temas yüzeyi. Hepsinin ağırlığı eşitse o zaman ağırlık üzerinden gitmeyeceğim. Ağırlıklar aynı çıktı. Temas yüzeylerine bakalım. Her bir küpün bir kenarına S dersem şuranın temas yüzeyi S, burası S, şurası S, S, burası S, S, S. Evet. Birinci şekilde iki noktada temas ediyor. İkinci şekilde yine iki noktada yere temas ediyor veya zemine temas ediyor. Üçüncü şekilde ise üç tane noktada yere temas ediyor. Yani burası 3S, buranın temas yüzeyinin büyüklüğü 2S, bunun da S burada, S burada, toplamı 2S. Demiştik ki temas yüzeyi azalırsa basınç artar. <clears throat> Temas yüzeyi azalırsa basınç artar. Temas yüzeyi artarsa basınç azalır. 1 ve 2 numaralı şekillerin temas yüzeyleri birbirine eşit olduğu için P1 eşittir P2 diyoruz. Fakat 3 numaralı durumda cisim 3 noktada yere temas ediyor. Yani temas yüzeyi 1 ve 2'ye göre daha fazla. Temas yüzeyi arttığı için basıncı azalır. Yani basıncı daha küçük olur. O zaman şöyle yazıyoruz. P1 eşittir P2. Onlar da P3'ten büyük olacak. <clears throat> Gelelim dördüncüye. Aynı cisim üzerine kuvvetler uygulanıyor farklı şekilde. Diyor ki cisimlerin zemine yaptıkları basıncı kıyaslayınız. Bakalım. Şimdi nelere bakıyorduk katı basınçta? Her zaman iki şeye bakıyoruz. Bir, ağırlık, iki, temas yüzeyi. Dikkat ederseniz hepsinin temas yüzeyi S. Yani temas yüzeyleri birbirine eşit. O zaman buraya bakmayacağım. Peki ağırlıklarına bakalım. Şu bir numaralı olsun. Bir numaralı cismin ağırlığı 20 Newton. Bunda oluşan kuvvet 20 Newton. Çünkü sadece ağırlığı var. Şöyle yazalım 1. Peki 2 numaralı cisme bakıyorum. 20 Newton bu cismin kendi ağırlığı var. Fakat şuradan da 3 Newton, şöyle göstereyim. Buradan da 3 Newton cismin üzerine bir etki bırakıyor. Şimdi 20 Newton kendi ağırlığı, 3 Newton da aşağı doğru bir kuvvet uygulanıyor. O zaman bu cismin yere doğru etkisi 23 Newton. Üçüncü cisme bakalım. Burada dikkat ediyoruz.
Bize şu S yüzeyindeki, yani şu zemindeki, şöyle yazıyorum. Zemindeki basıncı soruyorlar. Şimdi cisimlerin ağırlığı yerin merkezine doğruydu. Yani aşağıya doğru 20 Newton var. Bu cisim soldan 3 Newton uyguluyor. Fakat bu yerin merkezine doğru bir ağırlık oluşturmaz. Yani şu 3 Newton'luk cismin zemindeki basınca herhangi bir etkisi yoktur. O zaman 3 numaralı cismi de ne yazıyoruz? Yine 20 Newton yazıyoruz. Geldik şuraya 4 numaralı cisme. Şurası 4 olsun. Şurası 3. Evet. Dördüncü sıradaki cisimde ise şunları yazmış olayım. Dördüncü sıradaki cisimde ise arkadaşlar kuvvet yukarı doğru cismi kaldırmaya çalışıyor. Bunu kaldıramaz çünkü kendisi 20 Newton. Fakat yukarı doğru kaldırdığı için zeminde bir hafiflemeye sebebiyet verecektir. Şöyle düşünelim. Bir poşeti tartıyoruz terazide. Elimizle poşeti tam teraziden kaldırmadan birazcık yukarı doğru kaldırırsak terazinin gösterdiği değerin azaldığını rahatça anlayabiliriz. Yani 20 Newton aşağı doğru bastırıyor fakat 3 Newton bunu yukarı doğru çekiyor. O zaman bunun zemin etkisi yaklaşık 17 Newton'dur. Şimdi temas yüzeyleri aynı fakat yere uyguladıkları kuvvetler farklı olduğu için basınçları bazılarının farklı olacak. İkisinin de aynı olacak. O zaman burada yere en fazla kuvveti kim uyguluyor? 2. O zaman şöyle yazıyoruz. P2'nin basıncı en büyüktür. P1 ile P3'ün basınçları arkadaşlar birbirine eşittir. 4 numaralı şekilde ise 17 Newton'luk bir kuvvet uyguladığı için en küçük basınç P4'tür diyoruz. Evet. <coughs> Beşinci örneğimize bakalım. Şimdi masanın zemine olan basıncı nasıl değişir? Bu soru biraz daha masanın üzeri kalabalık olarak sorulabiliyor. Tekrar söyleyeyim, şekilleri ben çizmeye çalıştığım için biraz karışık olabilir. Ama mantığını anlamanız önemli tabii. Onu anlatmaya çalışacağım. Şimdi burada masanın ayaklarının zemine yaptığı basınca bakacağız. Çünkü masayla zemin arasında masanın ayakları var. Bakalım bu masanın üzerinde neler var? Biz basınçta iki şeye bakıyoruz. Bir, ağırlık; iki, temas yüzeyi. Şimdi masanın üzerindeki kırmızı şekilli cisim ikinci durumda, okla da göstermişiz burada, sadece yan yatmış. Yani dik dururken yan yatmış. Peki az önce de söylemiştik. Cisimlerin yan yatması, dik durması vesaire basıncını etkileyebilir. Fakat ağırlığını asla etkilemez. O zaman masanın taşıdığı yük değişti mi? Hayır. Masanın kendi ağırlığı değişti mi? Hayır. Masanın ayakları neleri taşıyor? Bir, masanın kendi ağırlığını taşıyor. İki, kırmızı cismi taşıyor.
O zaman birinci durum şurası olsun. İkinci durumda burası olsun. Birinci durumda da ikinci durumda da masanın taşıdığı yük miktarı aynı. Toplamına G diyelim. Yani burada da G olur. Peki masanın ayaklarında herhangi bir değişim var mı? Hayır. 4 tane ayağı var. 4 noktada temas ediyor. İkinci şekilde de masa 1, 2, 3, 4 noktada temas ediyor. Yani temas yüzeyi de değişmiyor. Masanın üzerindeki ağırlık da değişmiyor. O zaman masanın zemine yaptığı basınç arkadaşlar değişmez. Evet, bu soruya dikkat edin. <clears throat> Şimdi itirazlar gelmeye başladı, duyuyorum. Hocam tuğlayı yan yatırdık, basınç azalmadı mı? Tuğlayı yan yatırdığımız zaman tuğlanın şu masanın yüzeyine yaptığı basınç azalır. Evet, ona zaten bir itirazımız yok. Çünkü tuğla S yüzeyi üzerinde duruyordu. İkinci durumda kırmızı tuğla 4S yüzeyi üzerinde duruyor. Masa üzerine yaptığı basınç, tuğlanın masa üzerine yaptığı basınç azalır. Fakat bize tuğlanın yaptığı basıncı sormuyor. Masanın ayaklarının zemine yaptığı basıncı soruyor. Biz basınçta neye bakacağız? Ağırlık ve yüzey alanı. Hep aynı şeyi söylüyorum ama çünkü sorular buradan çözülüyor. Dikkate alınsın diye tekrar ediyorum sürekli aynı şeyi. Masanın taşıdığı yük değişiyor mu? Birinci ve ikinci durumda değişmiyor. Tuğlanın yan yatması, dik durması ağırlığını değiştirmiyor. Masanın ayaklarının sayısı veya temas yüzeyi değişti mi? Hayır. Yine 4 noktada masa zemine temas ediyor. O zaman masanın ağırlığı değişmediyse, masanın temas yüzeyi değişmediyse basıncı niye değişsin ki? Değil mi? O zaman basıncı değişmez. Sorularda bu tip sorulara dikkat ediyorsunuz. Bize neredeki basıncı soruyor? Ona mutlaka arkadaşlar dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, basıncın ilk kısmını bitirmiş olduk arkadaşlar. Daha sonra ikinci bölümle duruma göre devam edeceğim. Sizi bilgilendirmiş olurum. Görüşmek üzere.